on beş Mayıs Dünya Aile Günü'nün yıl dönümü nedeniyle Crowne Plaza'da yaptığımız Aile Olmak çalıştayında yine çok özel bir konuğumuz var. Kendisi hem genç hem hukukçu. Çünkü aile deyince medeni hukuk, kadının hukuk hakları, kadın hakları, çocuk hakları hepsi önemli. Bu konuda görüşünü özet olarak paylaşmak istiyorum seninle.
Öncelikle Asiye Nuhoğlu hocama bu toplantıda bizlere de yer verdiği için kendisine çok teşekkür ediyorum. Çok güzel bir çalıştay oldu. Yarın da çok güzel bir panelimiz var. Ben bir hukukçu olarak özellikle ailenin korunması, aile hakları ve kadın hakları konusunda konuşma yapacağım. Bu konuda çok heyecanlıyım. Şimdiden herkese çok teşekkür ederim, teşekkür ediyorum saygılarımla.
Çok teşekkürler verdiğin mesajlar için.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Harika mesajlar verdin. Ve bu arada evet on altı Mayıs'ta Kültür Üniversitesi'ndeki konferansımızı da iletelim. Gelmek isteyenler katılabilirler. Çok teşekkürler, saygılarımızı sunuyoruz.
Teşekkürler.